Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olursan gerçekten ben de kendimi çok iyi hissederim canım. Allah sizden razı olsun ve Allah ellerinize dert görmesin. Yorumlarınız için, takip ettiğin için, her şeyi için ve gene size genel bir fal ve toplu bir fal buradan gene hazırladık. Bir fincan kahve içtik birlikte. Bakalım şansınıza ne çıkacak canım. Gene bu kim açarsan onundur diyorum. Yani teşekkür ederim yeni abonelarıma, eski abonelarıma da çok çok teşekkür ederim. Zaten orada numaramı vermişim. Özelden istersen bana ulaşabilirsiniz. Çünkü herkesin Instagram'ı yoktur. Ondan ben numaramı bıraktım. Yani yoruma para vermiyorsun, pul vermiyorsun, e, aboneye para vermiyorsun, pul vermiyorsun, bedavadır. Yani lütfen alıp verme dengesi bozulmasın diye. Yani abone olursanız ve ücretsiz size bakacağım canım. Her on gün ücretsiz abonelarıma ait. Abonem olmayanlara demiyorum canım. Abone olanlara ücretsiz bakacağım canım. Gene bakalım kim açarsan onundur. Allah'ın izniyle birlikte açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Siz de fincanınıza doğru dürüst bakın. Ondan sonra açacağız canım. Görüyorsunuz. Bak canım arkadaşım, buradan sanki böyle otuz ikili çıkmış. Bu otuz ikili otuz iki gün, hafta, ay olabilir yani. Saat de olabilir. Bir müjdem var. Çok beklediğin bir müjdedir. Sanki böyle volkan gibi ateş içinden yanıyor gibi bir müjde duyacaksın. Çok sevineceksin. Çünkü beklenmediğin bir haberdir. Sen inanmıyorsun ama bu haberi alacaksın Allah'ın izniyle. Duyduğu zaman da çok mutlu olursun ve çok rahatlayacaksın. Rahatlığa da kavuşacaksın canım. Bir kişinin ilk bir, iki, üç, üç yolu var. Bir yolu sanki gidip bir kişiyle buluşmaya gidecek. Bir yere kadar uzak değil de fazla yakın da değil. Yani böyle bir iki saatlik yoldur. Gidip bir buluşmaya gidiyor. İkiniz birlikte bir böyle sarılmışsın, sarmaş dolmaş böyle sarılmışsınız. Bir şey hakkında konuşuyorsunuz canım. Yani artık neyse size ay da çıkmış. İnşallah geceniz gündüz olur, aydınlama olacak hanenizden bir kişinin.
Bir kişiyle ağız tartışması yapıyorsun. Bunlar kardeştir, artık ailededir, kimdir? Çünkü üç kişi biri kiloludur, üç kişi de zayıftır yani. Biri birisinden büyük böyle üç dereceli. Bir yani kızımız biraz kilolu, erkekler e, zayıftır. Bir anneleri de görüyorum. Yani dört kişiliktir ama bir sataşma, bir kavga, bir çat. Evin içinden sanki diyeceksin savaş gibi bir hale çekiştirme geliyor. Bu çekiştirme bir, biraz sizi rahatsız ediyor. Bayağı yani anneyi ağlatıyor ve anneyi üzüyorlar. Bayağı üzgünler canım. Ne diyor, hiç sözünü dinlemiyorlar ve hiç ne dediğini de yani anlamak da istemiyorlar bunlar. <clears throat> Şımarık diyelim canım. Bak buradan biri yatıyor, hastadır sürekli, uykusu da gelmiyor bir kişidir. Sürekli sürekli rahatsızdır bir insandır. Hasta da değil ama kendini hasta hissediyor. Çünkü nazardan dolayı böyle rahatsızlanmış ve böyle hastalanmış. Bak görüyorsun bir yılanı var, başını kaldırmış, sanki arkadan sokacak bu insana, o hastaya. Yani arkadan iş çeviren bir bayandır bu da. Kendisi hasta olan da bayandır. Kocasını elinden çalış, almaya çalışan bir bayandır. Yani elinden almaya çalışıyor. Çünkü eşi seviyor. Yani bazı gelip gidiyor da pek fazla güvenme bu kimse yani canım. Bak bir kişi sanki çocuğunu arkandan bırakmış ve çekip gitmiş. Çünkü evde bir kavga olmuş, bir sorun olmuş. Bir çocuğu aklı çocuğundadır sürekli. Yani artık bu babadır, annedir pek fazla belli olmamış da. Ama öyle biridir, çocuğunu bırakmış canım. Ve aralarından bir tartışma olmuş ki gitmiş. İki kapı hayırlı kapılar görüyorum. Bir kapıda bir engel var hala. Bu engel hala yani doymamış. Bir de canım e, size şey var. Devlet kapısından hayırlı bir haber gelecek. Ya bir atamaktır, ya bir mahkemedir, ya bir duruşma, yani hangi bir şeydir. Ya bir yerden bir para size gelecek. Yani bir şey var. Devlet kapısıdır, bayraklıdır canım.
Bak görüyorsun maşallah maşallah uzun bir yolculuk da çıkmış. Bir kişiye uzun yolculuktur, sanki yurt dışına gitmeyi düşünüyor. Ama hala telefon haberi bekliyor. Bu haber gelecek gelmeyecek. Sanki işlemleri de başlamışlar. Yani beklemededir yurt dışına gitmek için. Bu kişiler bir ailedir. Sanki kayınvalide gelin ya kız ya gelin. Yani böyle kalabalık kaç kişidir. Ama bu gitmeye gitsin gerçekten pişman olur. Ama gene kalı kafana koymuş ve aklına koymuş gitmeyi diyor, illa gideceğim gideceğim, başka bir şey demiyor. Yani ikna olmuş gitmeyi düşünen biridir. Yani böyle bir gidiyor, illa gideceğim. Ne olacak bilmiyoruz yani ondan. Bak bir kişinin içinden gerçekten böyle bir e, aranızdan bir şey geçmiş de ama bu tartışma sanki karşıdaki kişi e, sana kin bağlamış. Ama senden hiçbir kin yok. Ama karşıdaki kişi böyle e, bir senin için unutmamış ve içine bağlamış. Yani diyor bu bunu bana dedi. Ben ant içiyorum bundan intikamımı alacağım gibi bir hal olmuş. Bak sıkıntıların dökülmüş canım. Biridir de sanki evinden bir gencidir. Ya askere gidecek ya memur olacak gidecek. Ailesi çok üzgündür. Annesi çok ağlıyor. Sürekli sürekli bunu düşünüyor ve çok üzgün bir halde ve çok düşüncelidir. Allah'ın izniyle beş ay, beş aylık bir askerliktir ya da bir seferdir. Geçecek, rahatlayacaksın canım. Bak görüyorsun buradan yüzü yuvarlak bir kişi. Bu da sürekli gözü sizin üstünüzdedir canım bu kimse. Gözleri sürekli sizin üstünüzde. Buradan görüyorum bir anahtar var görüyorsun. Ya ev alacaksın, ya dükkan alacaksın, ya araba alacaksın, ya iş açacaksın. Çünkü kilit var buradan. Yani bir yeri yapacaksınız, kilitiniz var. Yani niyetlisiniz. Allah nasip etsin inşallah. Bir kişidir sanki Kristo paradır nedir bu? Bak düşünüyor, diyor koyayım bu işe koyacağım, çalıştıracağım. Ama hiç deneysizdir. Denesin biraz hasara olacak sanki. Sanki bir şey biraz malını kaybedecek gibi bir durum oluyor. Bunu da dikkat etsinler bazı arkadaşlarımız.
Canım benim, ayın başından itibaren elinizden gelene kadar erzak alırsan çok iyi olur. Çünkü biraz pahalılık ve görüyoruz pahalılık daha fazla başlayacak. Sanki daha deyim erzaktır, yağdır, şudur, budur daha yılbaşıya kadar, yani yeni yılımızdan çok daha pahalı olacak. Elinizden bir şey varsa kendinize stok edin, evde saklayın, çok size iyi olacak. Çünkü böyle diyor bu sene biraz kritik geçecek. İnşallah gelecek seneye kadar inşallah düzenli oluruz. Böyle bu halde gittikçe daha hayat pahalanıyor canım. Bak iki çiftimiz oturmuşlar, kafalarını birbirine dayandırmışlar ama maddi durumları yoktur. Birbirine de çok seviyorlar, gençtir bunlar. Yani kaç yaşında diyeyim? yirmi üç yirmi dört yaşında yoktur. yirmi üç yaşında filan insanlardır. Gençlerdir bu. İkisi de çalışıyor ama imkanları yoktur. Ailelerin durumu yoktur ki bunları evlendirsinler iki taraftan da. Böyle birbirine yapışmışlar. Yani düşünüyorlar, taşınıyorlar nasıl evleneceğiz, bir şeyler biriktireceğiz, yapacağız ama bu bir şeyler biriktirmeden bitmiyor. Çünkü bayağı zorluk altındadır ve bayağı bu kadar toplayamaz. Kendine ancak kirasını tuta, kirasını verebiliyor. Ama iki kişi de olsun ancak kirasını verir. Birikmez. Birikim yok yani. Bunu beklemesin. Altın alacağım, şunu yapacağım, bunu edeceğim. Olmasın. Çünkü birikim olmuyor. Böyle de evlenebilir. İlla altın olacak diye bir şey yok. Yani ama iki aile de diyor yok bizden gelmiyor. Altın olsun, şu olsun, bu olsun. Yani e, sorun çıkarıyor. Diyor ki e, düzenli bir evlilik olsun. Böyle bekleme kalmışlar canım bunlar. Kafalarını birbirine dayanmışlar. Birbirinde Allah'tan medet bekliyorlar. Bakalım tabağınızdan ne çıkacak? Allah'ın izniyle tabağınıza bakalım. Yaştır. Biraz boşaltırız arkadaşlar. Sayın arkadaşlarım gene söylüyorum. Abone olsanız bir para vermezsiniz, bir pul vermezsiniz. Ama abone ol, bazılar oluyor çıkıyor. E ben bir daha ona bakmayacağım doğrusu. Yani bu nedir? Para veriyorsun yok, pul veriyorsun yok. Ya neden girip çıkıyorsun? Bak görüyorsunuz maşallah atınızı.
İki yerden çamur gibi gözyaşların dökülüyor, bitiyor inşallah. Bu darlıktan inşallah çıkacaksınız Allah'ın izniyle canım. Atınız da çıkmış, bekarımız varsa çok güzel bir kişiye ait bu. Yani herkese, yani bekarlar kimse, evlenmek isteyen kim hazırsa. Yani bir evlenebilirler Allah'ın izniyle, güzel bir evlilik Rabbim ona nasip edecek Allah'ın izniyle canım. Bak canım, buradan bir kişi kertenkele gibidir. Bu kertenkele sanki böyle bir hayatına girip çıkıyor, girip çıkıyor bu kişi. Aynı kertenkele gibidir ama ne yapsan mecbur, yani dayanabiliyor, mecbur kabul edebiliyor böyle. Yani başka çaresi yoktur. O da o insanı sevmiyor, çekemiyor ama mecbur. Yani boyun eğiyor. Diyor köprüden geçene kadar ayıya daya derler. Budur. Bir kişimizdir, yani bir kişi çok beyefendidir, biraz sakatlanmış gibi, ya araba çarpmış, ya bir kaza geçirmiş, ya bir felçlik geçirmiş. Sanki ailesi dağılmış, yani çocuklar da görünüyor ortalıkta. Kendisi Allah'a şükür bir şeyler sanki maaş alıyor. Yani ayakta durabiliyor bu insan. Ama o yapan kişi, onu terk eden kişi, yuvanı dağıtmış kişi, yani çok pişmanlık duyacak ve çok pişman olacak bir kişidir. Onun böyle hayatı zehir zemberek olacak. Şimdilikten bilmiyor ama ileride çok kötü şeyler başına gelecek. Diyor ki ne ekersen onu biçersin. Bu da bunu ekmiş, bunu biçecek, kötülük görecek canım. Bak bir haneyi görüyorum, sanki kardeşlerdir. Bu da anne baba aile ama sanki birbirini böyle satma hazır kişilerdir. Sürekli birbirini satıyorlar, sürekli birbirini kötülüyorlar, sürekli birbirine e, şeydir sanki sadık değiller. Buna erkek kız böyle karışım. Hepsi de bahtları kara kara olmuş çünkü bu huylarla yani dürüstlük olmasın bir türlü gerçek olmaz. Hep böyle ters oluyor canım. Görüyorsun. Bak bir kısa boylu bir uzun boylu iki kişidir. Sizi seven biridir canım. Ve sizi çok düşünendir. Ve eğer siz biliyorsanız bunu zaten karşılık verirsiniz. İkisi de sizi seven ve düşünen kişidir.
Birisini de görüyorum canım. Sanki bir demet çiçek almış ve gül almış. Bak önünüze geliyor, buradan bir özür diliyor ve sizin gönlünüzü almaya çalışacak bir kişidir. Sanki bu hata yapmış ki kendini affedecek. Bak biri size de dualar ediyor. Bir de bir buradan adak adamış. Bu adağı da vereceksiniz Allah'ın izniyle canım. Ve kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugün de bu kadar. Rabbim sizinle olsun. Yar ve yardımcı olsun canım.